Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Dünkü kızı hatırladın mı? Sana çok bakıyordu. Galiba sana aşık olmuştu. Sen de ona aşık mısın? O kız başka erkeklerle takılmıyor. Sadece seninle takılıyor. Ve seninle çok dalga geçiyor. Seni seviyor. Hemen o kızla konuş. Yoksa ona kaybedersin, gidip başkasının sevgilisi olur. Hemen acele etmen gerekiyor. Ben sana söylerim ne söyleyeceğini. Sen beni dikkatli dinleyeceksin. Tamam mı?